Tam burada bir zencinin kısa metrajlı filmini seyredeceksiniz. Seyre durun. Buraların natürel gelişimden şöyle kolumuzu da gösterelim. Herkese sevgiler, saygılar. Umarım herkes iyidir. Bu aralar biliyorsunuz aa, böyle montaj videolarına taktım kafayı. Hoşuma da gitmeye başladı, seviyorum. Zaten kanalımız biliyorsunuz spor, eğlence, vlog, challenge, karma bir kanal. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz kardeşim. Onun haricinde bir ayakkabı sipariş ettim. Nike Air Jordan. Ee, bildiğiniz üzere Türkiye'de de bu tarz çok ayakkabı satan yerler var. Yani bunlara fake demeyelim. Sonuçta bir el emeği var. Zaten onlar da kendi dilinde şey diyorlar. İthal, yani kendi üretimleri. Yani ayakkabıyı alıyorlar, birebir aynısını üretiyorlar kendi yerlerinde, fabrikalarında. Artık herkesin kullanmış olduğu tabii ki kumaştır, keçedir, plastiğidir, kalitesi farklıdır biliyorsunuz. Ama ortalama Nike Air Jordan'lar e, bu tarz satılan yerlerde Türkiye'de özellikle Instagram sitelerinde ben e, üç yüz T L'den başladığını gördüm ve altı yüz T L'ye kadar çıkıyor. Hatta şunu söyleyeyim, üç yüz elli dokuz T L'ye Beylikdüzü'nde yanlış hatırlamıyorsam kuzenimle gitmiştik. Bir mağaza var orada, şimdi reklam olsun diye ismini vermeyeceğim. Belki gider alırsınız sonra beğenmezsiniz. E, oradan üç yüz elli, üç yüz altmış liraya bir Air Jordan almıştı hatta. Kalitesini çok böyle hani elime alıp bakmıştım, böyle ağırlığı olsun, işte bağcık şeyi olsun, içten dikişleri olsun, o dil dediğimiz kısım olsun. Çok böyle hoşuma gitmemişti açıkçası. Şimdi ben de kendime burada bir Air Jordan sipariş ettim. Daha doğrusu eşimle birlikte ettik internetten. Buradaki sistem de şu şekilde, Rusya'da çalışan sistem. Sipariş ediyorsunuz, kıyafet olsun, ayakkabı olsun. Direkt sizin kapınıza kargo değil, satan kişi geliyor. Yani çantayla geliyor, numaraları var yanında. Deniyorsun, direkt alıyorsun. Buradaki sistem bu şekilde çalışıyor. Bilmiyorum ama güzel sistem yani. Sonuçta biliyorsunuz kargo, kargo İstanbul'da ya da Türkiye'nin herhangi bir yerinden veriyorsunuz. Geliyor yani, içinden ne çıkacağı belli değil. Hani bok da çıkabilir yani. <laughs> Öyle bir espri vardı bu arada. Her neyse, burada şimdi havalar artık e, yavaş yavaş ısınmaya başladı. Isınmaktan kastım şu şekilde ısınmaya başladı.
Karlar erimeye başladı. Hava sıcaklığında çok az bir artış var. Burada iki çift e, ayakkabı var. Nasıl söyleyeyim size? Birinin iç keçesi tam kışlık böyle. Hava hafif ısındığı zaman ayaklarınız içinde pişiyor. Yani o şekilde üretiliyor ayakkabılar. Diğeri de zaten normal bizim yazları giydiğimiz o ithal dediğimiz ya da işte bu tarz fabrikalardan üretilen normal ayakkabılar giydiğimiz işte. Nasıl anlatayım bunu bilemedim. Şimdi ben de ayakkabı sipariş ettim kendime buralarım. Ben bu ayakkabıya burada inanmayacaksınız yüz T L verdim. Yani bin ruble verdim. Bizim paramızla yüz T L'ye denk geliyor. Ayakkabı geldi, denedim falan. Yani şimdi size ayakkabıları da göstereceğim. İnanılmaz derecede hoşuma gitti. Şu şekilde ayakkabı buralarım. Göstereyim size. Yakından. Altı falan. Yani şimdi tam tabii ki belki görüntüde videoda anlamıyor olabilirsiniz buralarım ama ayakkabıda inanılmaz derecede bir ağırlık var. Yani kullanılan materyal inanılmaz derecede kaliteli. Zaten benim anladığım kadarıyla burada ayakkabıların kaliteli olmasından olmasının sebebi hava şartları. Çok soğuk ve e, ıslak bir ortam olduğu için yapılan ayakkabılar inanılmaz derecede özenerek ve kaliteli yapılıyor buraların. Çünkü diğer ayakkabımı da mesela o tam kışlık, içi tam yünlü işte size e, videonun başında söylediğim gibi onu iki yüz T L'ye almıştık ama ayakkabı inanılmaz derecede kaliteli. İçinde, dışında, altında her yerinde dikiş var ve kar suyunu tamamen almıyor yani. Bizim mesela Türkiye'de işte Gore-Tex dediğimiz malzemeden bir ayakkabı almaya kalktığımız zaman böyle iyi bir ayakkabı altı yüz yedi yüz T L belki daha fazlasını ödüyoruz. Burada bu ayakkabının ve bu tarz model ayakkabıların fiyatları yüz T L buraları. Yani görmedim daha pahalısını ya da bizim baktığımız sitede yani satan kişi bu şekilde satıyor. Şu şekilde dili, yani içini falan nasıl göstereyim bilmiyorum ama ayakkabı bu şekilde buraları. O hani nasıl diyeyim size, sokak aralarında satılan ayakkabılar olur ya böyle yüz T L'lik. Hatta onlarda bile şu an yüz T L yok yani yüz elli T L'ye satılıyorlar. Zamanında altmış yetmiş T L'ydi. Şimdi yüz yüz elli T L'ye satılıyor. Onunla yakından uzaktan alakası yok. Birebir yani imitasyon, işte ithal yapım dedikleri şekilden, yani şekil yapılma bir ayakkabı ama inanılmaz derecede sağlam yapmışlar. yüz T L. Şaşırdım yani. Sizinle sadece böyle bir paylaşmak istedim. Size göstereyim ayakkabıları yine detaylı şekilde.
Kola bak. Lanet olası serseri, indir şu ayakkabıları. Her neyse buralarım. Yani çekmek istediğim ileriki zamanlarda zaten bu teknoloji tarzında e, telefonlar olsun, tabletler olsun, bu tarz videolar da gelecek. Zaten burada telefon fiyatlarını falan, özellikle Apple'ın telefonlarının fiyatlarını duyunca çıldıracaksınız. Ben çıldırdım yani. Yani neden bizim ülkemiz? Neden yani? Neden? Nereden baksanız her markada, her marka, Xiaomi bak, Xiaomi olsun, Huawei olsun, Samsung olsun, Apple olsun, modellerinde iki üç bin T L minimum oynama var. Araba fiyatlarını söylemeyeceğim. Onun da videosunu çekeceğim. Bir brom istemişti ama yani üzülüyorum. Bakıyorsunuz dışarıda kar, bir tarımcılık yok, bir gelişmişlik yok bakıldığı zaman. Ülkemize bakıyoruz dört. Mükemmel yani, tam bir zenci toprakları ama işim uyuyor. O yüzden hatta biraz kısık konuşmaya çalışıyorum. Kusura bakmayın zenciler. Yani böyle bir videoydu. Onun haricinde videoyu izleyen herkes kanala abone ol, abone değilsen, istediğin içerik varsa e, gideceğimiz yol doğrultusunda elimden gelen içeriği yaparım. Zaten ben de bu işlerden keyif alıyorum yani. Bir nevi şu an hobi gibi, biraz da sizler için kardeşlerim. Zencilerim için, brolarım için, dostlarım için. Yani diyebileceklerim bunlar. Öyle bir ayakkabı aldım, size göstermek istedim. Rusya'da direkt kapıya geldiler, verdiler. Videoyu burada kapatıyorum. Zaten güncel e, videolar gelmeye devam edecek. Hoşça kalın.